Santrifüjün, mikro santrifüj bu. Rotarisini çıkartıp temizliğini yapacağım. Rotary nasıl çıkar? Temizlik nasıl yapılır? Santrifüjü nasıl temizleriz? Bugün göreceğiz. Ee, bu markanın kendine ait bir alyanı var. Bunu şu ortadaki yuvaya yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra saat yönünün tersi yönünde, yani rotoruyu tutup saat yönünün tersi yönünde döndürüyoruz. Ben tutamıyorum. Bu şekilde saat yönünün tersi yönünde döndürüyoruz. Evet. Bu şekilde rotorumuzu çıkarttık. Rotorumuzu düşmeyecek bir yere koyuyoruz. Şimdi bunu alkolle içini önce muamele alkol sıkarak kirlerin yumuşamasını sağlayacağım. Gördüğünüz gibi buradaki kahverengi katılaşmış kirleri, bunlar biraz sonra temizlenmiş olacak. Şöyle alkolü sıktım. Her tarafına sıkalım ki güzelce bir temizlik olsun. Biraz bekleyeceğim yumuşaması için, sonra silmeye başlayacağım. Rotorun de her bir kuyusu, kuyucuğunu içini temizleyeceğim ve arkasını gördüğünüz gibi çok çirkin bir görüntü var. Bunları alkolle temizleyeceğim biraz sonra. Bu şekilde arkadaşlar her kuyucuya ayrı ayrı temizlik işlemi yapıyoruz. Pamuk çubuklarla. Gördüğünüz gibi ne kadar kir çıktığını görebiliyorsunuz. Bu şekilde devam edeceğim. Daha rahat yapmak için telefonu durduruyorum videoyu. Evet arkadaşlar, hala yapmaya devam ediyorum. Şu yüzenleri görüyorsunuz. Bayağı bildiğin yüzüyor yani. Daha çoğunun, yani bunun yüzde yüz ellisi temizlendi. Şu an geri kalan şeyler çıksın diye uğraşıyorum. Bu şekilde devam edeceğim. En son artık takacağım. Yani geri kalan diğer yerinde, rotorun takıldığı yeri de temizledikten sonra artık işlem bitmiş oluyor. Evet arkadaşlar, şu an temizle, temizliğe devam ediyoruz. Alt tarafı alkol sıkıp temizliyorum. Ee, eküvyon çubuğuyla inatçı lekeler oluşmuş, kirler oluşmuş. Onları çıkarmaya çalışıyorum. Bu şekilde temizledikten sonra en son rotary'yi takıp tekrar videoyu çekip size gösteririm. Şimdilik bu kadar yeter.
Evet arkadaşlar. Rotarimizi temizledik. Altını temizledik. Tekrar bir şey unuttuk. Bunları takarken gres yağını sürmeden takmayın. Şöyle bir gres yağı var. Hettich diye. Çok fazla değil. Şu şekilde yeter. Bu ne işi, nerede işe yarayacak? Tekrar açarken size yardımcı olacak. Sıkışıp kalmamasına faydalı bu. Küflenmemesine faydalı. Taktıktan sonra alttaki yive, yivin doğru yönde denk gelmesine dikkat edin. Fazla da sıkmanıza gerek yok. Zaten ters vida bunlar. Bu dönerken ister istemez sıkılıyor zaten. Gevşemesi imkansız. Teşekkür ederiz. Bu kadar. Bir videomuzun daha sonuna geldik.